Amerika Birleşik Devletleri'nde biliyorsunuz Tayyip Erdoğan nihayet Trump'la görüşme şansını elde etti. Beyaz Saray'da uzun zamandır Tayyip Erdoğan ağırlanmıyordu. Trump'la bir o Beyaz Saray'da Oval Office'te bir oturabilmek, o şöminenin önünde bir poz verebilmek için filan Tayyip Erdoğan neler vermezdi. Fakat en nihayetinde Trump'ın oğluyla bir görüşme gerçekleşti. Ve bu görüşmede nihayetinde 300 tane Türk Hava Yolları'na Boeing uçak satın alma vaadiyle bir Beyaz Saray randevusu kopartıldı Trump'tan. Ve Trump'a bu ziyaretin öncesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin Ankara Büyükelçisi Tom Barrack çok enteresan bir açıklama yaptı. Amerika Birleşik Devletleri'nde katıldığı bir televizyon yayınında diyor ki Tayyip Erdoğan'la ilgili pek çok mevzu vardı diyor. İşte Halk Bankası mevzusu vardı, F-16'lar mevzusu vardı, F-35 mevzusu vardı, S-400 mevzusu vardı diyor. Yani diyor ki bu konular üzerinden Tayyip Erdoğan'ı çok sıkıştırdık diyor. Fakat diyor Trump bütün bakış açısını değiştirdi. Dedi ki Tayyip Erdoğan'ın istediği şey meşruiyet. Ona meşruiyet verelim. Ona meşruiyeti verelim, istediğimizi alalım. Evet böyle söyledi. Amerika Birleşik Devletleri'nin Büyükelçisi böyle söyledi. Tayyip Erdoğan'ın tek istediği meşruiyet, ona meşruiyeti verelim dedi Trump. Ve Beyaz Saray'da ağırlanması, Trump'ın yanına oturtulması vesaire bunların hepsine biliyor musunuz? Tayyip Erdoğan'ın aradığı meşruiyeti veriyor. Çünkü meşru bir lider değil. Türkiye Cumhuriyeti'nde çok uzun yıllardır yapılan seçimlerin hiçbiri meşru değil. Bakın sadece sandıkta oy çalmaktan bahsetmiyorum ha. Muhalefeti bütün kamu televizyonları dahil bunlardan izole ederseniz, hiçbir seçim sistematiğinde eşitlik olmazsa, medyada ambargo uygularsanız, kara propagandalarla, yalan videolarla muhalefeti kilitlerseniz, bütün yalan mekanizmalarını devletin istihbarat örgütünü de kullanarak yaparsanız, devletin istihbarat örgütü eliyle muhalefetin kilit kişileri üzerinden çeşitli bilgiler elde edip onları sıkıştırıp çeşitli yanlışları gönüllü biçimde yapmaya zorlarsanız, işte burada gerçek bir seçim olmaz. Bu seçimin gerçek olmadığını da Eloğlu da görür, Türkiye'deki insan da görür. Dolayısıyla bir meşruiyetiniz olmaz. Tayyip Erdoğan seçimleri kazanıyor fakat meşru olamıyor. Ne Türkiye'deki halkın geniş kesimi üzerinde meşru ne de dünyada meşru. Fakat Tayyip Erdoğan eğer o dünya liderleriyle görüntüler verebilirse, bir Oval Office'te bir kabul edilirse meşru olacağını düşünüyor. Trump da bunu çok iyi çözmüş. Çünkü Tayyip Erdoğan tipi bütün liderlerin mevzusu bu ve diyor ki ona meşruiyeti verelim. O da bize istediklerimizi versin diyor. Ve şimdi Tayyip Erdoğan'a meşruiyeti verdiler. Ve o meşruiyeti verdiği bakın bugünkü görüşmesinde Trump neden bahsetti biliyor musunuz? Hileli seçimlerden bahsediyor. İşte kendisinin ikinci kez seçilemediği seçim vardı ya. Oradaki hileli seçimden bahsederken Tayyip Erdoğan'a dönüyor diyor ki hileli seçimi dünyada ondan daha iyi bilen kimse yok diyor. Tayyip Erdoğan'a diyor. Bu ne demek? Tayyip Erdoğan seçim hilesinde uzman demek. Çünkü Tayyip Erdoğan hiçbir zaman kendisi karşısındaki rakiplerini filan seçim hilesiyle filan suçlamış değil yani. Ama Tayyip Erdoğan kendisi seçim hileleriyle suçlanıyor. İşte bu antidemokratik seçimler, şunlar bunlar, mühürsüz oyları mühürlü yapmaklar, neler neler. Anadolu Ajansı seçim sonuçlarını açıklaması, sonra başka çıkması, şu bu filan bir sürü hikaye. Ve Tayyip Erdoğan gözünün içine baka baka diyor ki hileli seçimi dünyada ondan daha iyi bilen birisi yok diyor. İşte meşruiyet meselesi bu. Trump'ın gözünde de Tayyip Erdoğan meşru değil.
Türk halkının büyük kısmının gözünde de meşru değil. Fakat Özgür Özel'in o normalleşme adımı, Tayyip Erdoğan'ın ayağına gitmesi, Tayyip Erdoğan'ın CHP'ye gelmesi, Kemal Kılıçdaroğlu'nun ben asla o saraya ayak basmam demesine rağmen gidip sarayda Tayyip Erdoğan'ı ziyaret etmesi, o Kazlıçeşme filan o işler vesaire, Yeni Kapı mitingleri şunlar bunlar, onlara gidip katılması Tayyip Erdoğan'a içeride meşruiyeti bugüne kadar CHP verdi. Bu çok net. Tayyip Erdoğan'a bugüne kadar meşruiyeti maalesef ki maalesef muhalefet verdi. İçeride sanki demokrasi varmış gibi oyun oynadılar. Şimdi de uluslararası alanda Türkiye'den çok büyük tavizler koparmak için bu meşruiyeti Trump veriyor. Ve Trump nasıl çözüyor Tayyip Erdoğan'ı görüyor musunuz? İstediği tek şey var diyor. Meşruiyet. Onu verelim diyor Türkiye Büyükelçisi'ne ve Türkiye Büyükelçisi'nden başta olmak üzere şu anda Tayyip Erdoğan'a bir meşruiyet veriyorlar. Oval Ofis'teki kabul bu meşruiyet. Buradan Türkiye'nin cebinden bu ekonomik kriz içerisinden tabii ki 10 milyarlarca dolar para çıkacak. Zaten Tayyip Erdoğan gitmeden hediye olarak Amerika Birleşik Devletleri'nin dünyada herkese karşı vergileri yükselttiği bir dönemde Türkiye'de pek çok kalemde Amerika Birleşik Devletleri'ne yönelik vergileri düşürdü. Otomotivden tutun alkol sektörüne kadar. Dolayısıyla Amerikan ekonomisine bir doping yaptı zaten gitmeden Erdoğan. Şimdi Boeing alımları, Türk Hava Yolları'nın karının tamamen Boeing'e aktarılması gibi mevzular üzerinden de ve silah üzerinden de yapılacak şeylerle işte bu meşruiyet vermenin karşılığını Trump alacak. Türkiye burada neler kaybedecek göreceğiz. Zaten Türkiye şu an İngiltere ile Amerika Birleşik Devletleri arasında bir pimpon topuna dönmüş vaziyette. Bakalım bu maçın kazananı kim olacak arkadaşlar?